Geliyor, geliyor, gönlümün neşesi sultan geliyor.
Sevgili Budaya Tapan hocam, efendim geçenlerde Mürşid-i Kamil İnek Şiva'dan tövbe alıp Buda heykeliyle rabıta yaparken görülmüşsünüz. Bunlar olmadan da, aracılar olmadan da dua edilemiyor mu Allah'a?
Ben aracı koymuyorum, aracı koymadan Allah'a dua ediyorum. Mecbur muyum diyorsun. Ne konuşuyorsun sen? Allah'ın nurunun zuhurgahıdır ve tecelligahıdır. Rabbimi bana hatırlatıyor diye sen onu düşünüyorsun. Allah'ın salih kuludur diye düşünüyorsun. Allah'ın zatı şekilden münezzehtir. Onun için ben onun bir dostunu düşünüyorum. Onun huzurunda kendimi sayıyorum diye düşünüyorsun. Bunda ne var?
Onun dışında veliler edinenler, biz putlara sadece bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz demektedirler. Allah, görüş ayrılığına düştükleri konularda onlar arasında hükmünü verecektir. Hiç kuşkusuz Allah, yalancı ve çok nankör olan kimseyi doğru yola ulaştırmaz.
Yıllarca taştan, tahtadan oyduğumuz putlara taptık. İlahlarımızı kendimiz yarattık. Allah'ın varlığından habersiz yaşadık. Kanunlarımızı insanlar yapıyordu. Allah'tan gelen hiçbir şey yoktu. Zenginler fakirleri unutmuştu. Acıma duygusu bilinmiyordu. Düşene kimse el uzatmıyordu.
Çünkü ben aracı koymuyorum, aracı koymadan Allah'a dua ediyorum. Mecbur muyum diyorsun. Ne konuşuyorsun sen? Allah'ın nurunun zuhurgahıdır ve tecelligahıdır. Rabbimi bana hatırlatıyor diye sen onu düşünüyorsun. Allah'ın salih kuludur diye düşünüyorsun. Allah'ın zatı şekilden münezzehtir. Onun için ben onun bir dostunu düşünüyorum. Onun huzurunda kendimi sayıyorum diye düşünüyorsun. Bunda ne var? Erkeğin kadına selam vermesi var mı sünnet?
Kadına selam vererek başlarını sıkıntıya sokan bazı sünnetsiz ünlüler.
He? Çünkü selam verirsen ne demektir?
1.
Selam vermek demek yani görüşebiliriz demektir.
Ahmet Armut Ünlü Hoca Efendi.
Sıkıntıya yol açar. Çok yaşlı koca karı olursa hadi idare eder. Koca karılara bile sıkıntı var. Niye? Her düşenin bir kapanı olur demiş.
2. Fadime Atmaca'ya selam veren Müslüm Gündüz Babo.
Tabii. Ne yaptı koca karıyı? Torunu doktora götürdü. Yaşlı neneyi. Doktor dinledi, dinledi.
Selam aleyküm Fadimecan dedi ve başı belaya girdi.
Bir şey anlamadı. Hasta, ne hastası? Dedi ki bu neneyi evlendirmek lazım hemen dedi. Dul kadın kalmış ya.
3. Selam verdiği kadınlardan bir ordu kuran
Çocuk dedi ki torunu, ne biçim konuşuyorsunuz doktor bey? Sizi kınıyorum dedi falan.
çiçeği burnunda Mehdi Adnan Hoca kadınlara selam verdi ve başı belaya girdi.
Nene oradan ne dedi? Sus dedi, doktor tabii ki biliyorsun dedi.
Ve daha niceleri.
Onun için 80 yaşına 90 yaşına diyerekten onlara da erkeğin kadına selam vermesi var mı sünnette? He? Çünkü selam verirsen ne demektir? Selam vermek demek yani görüşebiliriz demektir. Sıkıntıya yol açar. Çok yaşlı koca karı olursa hadi idare eder. Koca karılara bile sıkıntı var. Niye? Her düşenin bir kapanı olur demiş. Tabii.
Ne yaptı koca karıyı? Torunu doktora götürdü. Yaşlı neneyi. Doktor dinledi, dinledi. Bir şey anlamadı bu hasta, ne hastası? Dedi ki bu neneyi evlendirmek lazım hemen dedi. Dul kadın kalmış ya. Çocuk dedi ki torunu, ne biçim konuşuyorsunuz doktor bey? Sizi kınıyorum dedi falan. Nene oradan ne dedi? Sus dedi, doktordan iyi mi biliyorsun dedi. Onun için 80 yaşına 90 yaşına diyerekten onlara da fazla selam vermeyin yani. Aşırı selam iyi bir şey değil. Efendi Hazretleri'nin ben razıyım dediği, dinleyin dediği adamım acizane, sizi saptırmam Allah'ın izniyle.
He bak Rabbim aklıma getir. Arkadaşlar bak size bir taktik veriyorum. İnşallah cennete gireceğiz mi arkadaşlar? İnşallah. Rabbim nasip etsin, amin. Bakın benim şöyle fantezilerim var. Oğlum ne aklınıza ne geliyor? Sapık mısınız lan? Bak arkadaşım. Cennette ben şunu istiyorum Allah'tan. Ya Rabbi diyeceğim, Bedir Savaşı'nı istiyorum. Tabii kardeşim. Aynı kadro karşıda kafirler. Biz yine aynı kadro ama arada ben varım. Tabii. Tabii kardeşim. Benim Allah Allah siz de isteyin bana ne? Kaç kişi vardı Bedir'de arkadaşlar? 313 ondan bilmiyorsunuz. 314. benim. Ya Rabbi diyeceğim Ebu Cehil'i karşıma getir. Ya cennette her şey var mı? Var. Olmaz mı? Olur. Daha ne kardeşim? Ebu Cehil'i mesela döner bıçağıyla kovalayacağım. Hem de Bağcılar'a kadar kovalayacağım. Kardeşim bunları isteyeceğim ben cennette ya. Siz de isteyin inşallah. İşte gericilik bu. Rabbim nasip etsin abi. Hazreti Ömer zamanında deprem oldu. Yer sallanıyor. Hazreti Ömer elindeki bastonu aldı, vurdu yere. Ey yer dedi, sana ne oluyor? Benim ne adaletsizliğimi gördün de yeri sallıyorsun dedi, deprem kesildi. Hikaye mi bu? He? Hikaye mi anlatıyorum ben? Sırtını yakan güneşe sadece şöyle dönüp baktı. Güneş söndü. Cebrail aleyhisselam indi. Dedi ki ya Resulallah Ömer'e söyle güneşe bir kere tebessüm etsin. Yoksa dedi ki vallahi kıyamete kadar güneş doğmayacak. Var mı bizde böyle adam? Var mı böyle bir delikanlı? He? Hadi.
Hakka gel. Hak məndedir.
Bir gün bir manevi alemde Cenab-ı Allah'la beraber yolculuk yapıyoruz.
Yani o sağ tarafta, ben onun solundayım. Böyle konuşarak gidiyoruz. Çok yüksek bir dağa doğru tırmanıyoruz. Ve ben ona dedim ki Düzce'ye gideyim mi dedim. Gitme dedi. İzin vermedi o zaman. Sonra Ankara'ya gideyim mi dedim. Gitme dedi. Neden dedim? Ankara'dakiler dedi Afrika'nın en ilkel kabilelerinden bile daha ilkeldir dedi. Bunu bana söyleyen Cenab-ı Allah.
Hakk'a gel. Hak məndədir.
İsa'ya gel. İsa men dedi enel İsa <laughs> Kerbela'ya gel. Hüseyin men dedi enel Hüseyin. Cıdır düzüne gel. Cıdır düzü men dedi enel cıdır düzü. İblise gel. İblis men dedi enel iblis. Gel vatandaş gel haşhaşa gel. Alamut men dedi enel haş.
Yan dönelim o zaman. Şöyle bir yan dönelim. Bacak daireleri kalçayı bir çalıştıralım. Şöyle. Hı. Şahaneyiz.
Erkeğin kadına selam vermesi var mı sünnette?
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelse, emin ümmetim bu sakalı bırak dese onu yok der misin?
Hayır.
Ben de onun vekili olarak geldim. Ya Rabbi niyet ettim.
Ya Rabbi niyet ettim.
Bu sakalı şerifimi bırakmaya.
Bu sakalı şerifimi bırakmaya.
Amin.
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 Bismillahirrahmanirrahim.
Allah
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Ya Rabbi emin kulun bu sakalı şerifi bırakmaya niyet ettiysen sen ondan razı ol ya.
Amin.